Merhaba arkadaşlar, ben İTO Şehit Mustafa Gözütok Ortaokulu'ndan Ali Kayra Tokgöz. Koronavirüs nedeniyle evde geçirdiğimiz çokça zamanda biraz da kitap okusak iyi olmaz mı? Bence çok iyi olur. Benim size tavsiye edeceğim kitap Behiç Ak'ın Posta ile Gelen Deniz Kabuğu kitabı. Bu kitabı seçmemin nedeni ana karakter olan Sude, anne babası işte çok çalıştığı için evde çok yalnız kalıyor ve ona bir tablet almaya karar veriyorlar. O tablet aldığı zamanlarda ilk önce avantajlı oluyor ve ondan sonra dezavantaja dönüşüyor. Sude bağımlı oluyor kısaca. Annesi onu kurtarmak, o bağımlılıktan kurtarmak için onun en sevdiği oyunda bir karakter oluyor ve onu kurtarmaya çalışıyor. Ondan sonra yani kitabın şeyi böyle. Bence çok eğlenceli ve akıcı bir kitap. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı günler ve iyi okumalar dilerim.